Birleşsin, Halkalı'da kalksın, amına koydum Eminönü'nde fren basana kadar komple benim götüme girsin. Bu kadar iddialı ve net konuşuyorum. Ya aslında her şey toz pembe başladı. Gerçekten Kıbrıs'a ilk gün gittim. Yani Maldivler'den döndüm. Makamı böyle gerçekten yüksek, iyi mertebelerde insanlarla tanıştım. Hangi orospu çocuğu beni belediye başkanına şikayet etti?
<laughs>
Aranızda mı o ibne?
Ne kim ne nasıl şikayet etmiş?
Ananı sikeyim, belediyeden eve kağıt geldi. Belediyeyi götürüyor diyor amına koyayım.
<chuckles>
Vallahi billahi bu şeydeki giydirdik diye vallahi billahi.
Adam, adam.
Vallahi billahi. Dur anlatacağım. Mert Ulaş abi tahinlenmeden önce demiştim PC nerede diye. PC nerede abi? Oğlum bizim anlaştık. Bunu artık söylemek zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Biz bir firmayla anlaştık. Yakında bilgisayar falan toplayabileceksiniz. Her şey süper harika bir şekilde giderken bu benim cenabetliğimden mi kaynaklanmakta yoksa Yoşka. <laughs> Tarık Mengüç'e döndü. Yoşka amına kodumu. Yoksa başka bir sıkıntıdan mı kaynaklanmakta bilinmemekte. Site tam yayına gireceği zamanda site eklenmiş amına koyayım. <laughs> Yani hakikaten evet öyle bir sıkıntı var.
Oo.
Ben de yani ekipmanları falan aldım, hala reklam yapamadım. Ama yapacağız, canınızı sıkmayın. Her şey olacağına varır. Things will happen while they can. Kıbrıs nasıl geçti? Ya kardeşlerim bana bundan sonra Kıbrıs'ta bak, Kıbrıs'a buradan selamlarımı gönderiyorum.
Yok, hayır.
Bak bütün hakkaniyetimle bir daha ben en ufak bir kumar oynarsam bu yayınlarda eğlendiğimiz ıvır zıvır hariç tüm Türk bak şu gördüğünüz Cumhuriyet trenleri var ya, onlar benim götüme geçsin ya. Bak net konuşuyorum. Yani hatta hepsi beraber birleşsin, Halkalı'da kalksın, amına koydum Eminönü'nde fren basana kadar komple benim götüme girsin. Bu kadar iddialı ve net konuşuyorum. Ya aslında her şey toz pembe başladı. Gerçekten Kıbrıs'a ilk gün gittim. Yani Maldivler'den döndükten sonra abi bir şey söyleyeyim mi?
Çok mutluydum. <chuckles>
Ben bu kadar güzel bir şey görmedim. Şimdi sağ olsunlar oradaki herkes tanıyor bizi. Herkes yayınları izliyor. Takipçimiz bütün bu arada Merit Park çalışanlarına, Merit Park'a selam olsun. Reklam falan da değil bu arada. İlk gün gittim, kapıda duran abi dedi ki o dedi kardeşim dedi hoş geldin dedi. Ben de biraz da kafa da iyiydi benim. Otelde her şey bedava olduğu için <laughs> amına koyayım viski banyosu bile yapıyordum ya. Bire boşaltıyordum. Adamın kulağına eğildim, dedim ki bugüne kadar dedim beni dedim siktiniz dedim. Çünkü dedim garibandım dedim. Buraya dedim gelip dedim 500-600 liralık oynuyordum dedim. Ve hep dedim 500-600 liramı dedim alıyordunuz. Sizin dedim amınıza <laughs> koymaya geldim dedim. Sihirli sözcüğü doneyi verdim böyle. Hakikaten gittim kulağına eğildim. Sizin dedim amınıza koyacağım dedim. Haberiniz olsun dedim. Hazırlayın dedim kasaları masaları.
Ulan ilk gün şimdi paraları tabii ki konuşmayacağız, vermeyeceğiz burada. Bir limit koydum kendime. Şimdi arkadaşlar orada Kıbrıs'ta sistem şu şekilde ilerliyor. Şimdi sabah öğle akşam yemeği var. Akşam yemeği bittikten sonra kumarhanede 24 saat yemek var. Ve hem açık büfe var hem de tanınan, yani iyi oyuncuysanız, yüksek oynuyorsanız ki ben çok yüksek oynadım, gerçi çok yüksek kaybettim de beni orada tanıdıkları için ben de VIP müşteri gibi her şeyden faydalanıyordum. En son kaybettim böyle bir meblağ. Dedim ki sikerim dedim, daha iyi gün parayı bitirmenin anlamı yok dedim. Bir dedim odaya çıkayım yatayım. İşte gittim yengenizin yanına, sohbet muhabbet ıvır zıvır derken karnım acıktı. Dedim ki ya dedim bu saatte dedim şimdi oda servisini çağırıp kendimizi siktirmenin bir alemi yok. Dedim
Tahmin ettim ne olduğunu. <laughs>
kumarhaneye dedim ineyim dedim, bir dedim tost yiyeyim dedim. Ulan kumarhaneye indim şimdi amına koyayım, herkes bizle fotoğraf motoğraf çektiriyor. Biz Kolpaçino'da tost yemeye gelen ayı gibi gözükmeyelim diye dedim ki. Şimdi elimde tost ayaktayım, herkes etrafımda oynuyor, millet geliyor fotoğraf motoğraf çektiriyor, anladın mı?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Refe 55 bir aylığına abone olmuş. Çok teşekkürler abi, hoş geldin. Şimdi herkes fotoğraf motoğraf çektiriyor, anladın mı? Ulan dedim ki böyle dedim gariban gibi dedim durmayalım dedim. Neyse baba oturdum. Bu arada eksideyim bunlar olurken. Daha ilk gece. Oturdum dedim ki en azından dedim tostu dedim sokana kadar dedim amına koyayım çevireyim. Çünkü kumarhane müdürleri falan filan hepsi etrafımda. Ulan amına kodum ayısına bak, hem o kadar takipçisi var hem buraya tost yemeye gelmiş olmasın muhabbeti. Şimdi oturdum tam da o esnada kumarhanenin müdürü yanıma geldi. Amına koyayım normal betle oynayamazsın ki. Tanınıyorsun ya, rüzgar yapmamız lazım. Baba ben de beti bayağı bir yükselttim. Basıyorum böyle bir yandan da tost diyorum. Anasını siktim. <laughs> Tosta bakıyorum diyor ki amına koyayım top bit artık yani. Bit yoksa bitecek. Kumarhane müdürüyle konuşurken ya amına koyayım bir baktım her yer ötüyor chat. Allah belamı versin. Her yer bangır bangır ötüyor ananı sikeyim dedim. Ne oldu lan dedim. Orospu çocuğunun teki dedim herhalde dedim. Para dedim kaçırmaya çalıştı dedim kumarhanede. Polisler geldi anasını sikti dedim. Çiu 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 yapıyor böyle. Kumarhane müdürü şanslı günündesin ha dedi dedim. Nasıl be amına koyayım, kafayı bir kaldırdım usta. Büyük koymuşum.
Adam, adam.
Jackpot vuruyorum abi. İkinci en büyük jackpot'u vuruyorum. Paranın amına koydum. İlk gece. Aa, sana gana amcık mı bir daha oynar mı amına koyayım? Hemen gittim yengenizin yanına. Dedim durumlar dedim böyle böyle. Refe 55 Özlettin abim iyi yayınlar kardeşim benim. Biz de sizlere özledik, teşekkürler. Dedim durumlar. Bu arada yayın başlamadan önce chatte bir tanesi bu yayın 8K görsün. Götümü siktirmezsem orospu çocuğuyum yazdı. O ibneyi bulun kendini siktirsin. Daha yayının başında 8000'iz çünkü şu an.
<laughs> Salak.
Ben de bayılıyorum böyle kendini siktirmeye meraklı ne kadar çok insan var ya. Hakikaten bu hayatta ilginç yani. Ha evet.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Vallahi billahi, vallahi billahi çok iyi. Daha iyi. Dur oğlum daha yani. Ya ben bak çok adam gördüm de 14 dakikada göt olanı hiç görmedim. Bekle bari yayın bir saat bir saat.
Bu kadar hızlı yani.
Lan dur daha yayının 14. dakikası. He. Vallahi bir erken siktirdi kendini. Aynen erken. Erken vurguna gitti. Neyse.
Chat tabii şimdi böyle oldu. Şimdi yengeniz de benim oynamamı istemiyor, tamam mı? Ben de gidip de yengenize bu kadar bu kadar koydum diyemiyorum. Abi ertesi gün oldu. Sabah amına koyayım gece yatmışım 3'te parayı koydum ya. Benim kafamda şu var. Ben şimdi Kıbrıs'tayım. Kıbrıs'ta bunu vurdum. Ben bunu daha 4-5 kat yaparım. Buradan Vegas'a geçeriz. İşte chat'tekilere derim ki
Bir numaralı kankim abone oldu.
chat'tekilere derim ki arkadaşlar durumlar böyle böyle. Chat'e 50 bin liralık bir çekiliş ayarlarım amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bak bak kafamdan neler geçiyor. Chat'e 50 bin liralık bir çekiliş ayarlarım. Bir hafta daha geç geleceğim. Bunlar var. Usta biz başladık vurma amına koydum. Sabah daha 9 bu arada. Kahvaltı mahvaltı yengenize dedim ki ben dedim bir dedim aşağıda arkadaşlar gelmiş dedim onların yanına uğruyorum. Usta sabah 9. Oturdum bang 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 bang. Ananı sikeyim kimse yok. Ondan sonra telefonu bir kaldırdım böyle. <laughs> 32 cevapsız çağrı. <laughs> Yengeniz neredesin sen?
Oo.
Dedim arkadaşlar geldi de dedim ishal olmuşum dedim amına koyayım. Dedim hemen dedim şeydir lobinin orada dedim tuvalete girdim dedim çıkamadım. Neyse kahvaltıyı yaptık ama benim elim ayağım titriyor. Bir de parayı da kaybettik ya. Zangır zangırım amına koyayım. Yengenize dedim ki aşkım dedim be gideyim 2 saat dedim kafa dağıtayım dedim. Zaten dedim bundan sonra şey yapmayacağım. Aman dedi lanet olsun git hadi. Tabii gittim. Ana beni bir aldı içeri aklın hayalin durur. Ama nasıl çekiyor beni? Nasıl çekiyor amına kodum? Ne vurursam amına koyayım her şeyi aldı benden. Ne var ne yok. Odaya bir çıkışım var. Yok bu sefer Kıbrıs'ı kurtaranın diye küfür <laughs> yok yapmadım. Yok ya yok kesinlikle yapmadım.
Ya.
Yengeniz geldi. Ne kadar dedim hiç dedim kaybetmedim dedim. Kar zarar dedim eşit. Halbuki dünyam sikilmiş benim. Akşam oldu abi bir daha. Şimdi ben biliyorum bu yiyeceğim boku, tamam mı? Garanti Bankası bu arada kumar oynamayın sakın arkadaşlar. Kumar ben eğlenmek için oynadım ve şu anda çok büyük tövbeliyim. Bir daha hiçbir şekilde elimi ayağımı sürmem. Çünkü evlendim artık. Benim için bir gençlik olayıydı o, anladın mı? Ha bitti artık ailemiz var. Kesinlikle Kur'an'a el basarak bıraktım ben bu arada yani öyle söyleyeyim size. Neyse uzak durun, iyi bir şey değil bu. Çünkü herkes eğlencesine oynayamıyor bu oyunu. <laughs> Tamam mı? Yani hırsa dönüştürüyor bazen kendini. Neyse arkadaşlar. Akşam oldu. Yengenize dedim ben dedim aşağı ineyim. Usta akşam oldu. Ben şimdi başıma geleceği bileceğim için ben hesabıma belirli bir miktar para aldım. Kıbrıs'ta ekstra para çekemeyim diye. Akşam oldu. Hesapta hiçbir şey yok amına koyayım. Sıfır. E şimdi ertesi gün var. Bir gün ne yapacağız Kıbrıs'ta amına koyduğum? Kıbrıs'ı mı gezeceğiz? <laughs> İsterim oynamak. Lan sağa bak sola bak. Lan diyorum şimdi yengenizden para istesem ulan diyecek ne yaptın parayı sessizdeyim hemen aradım Kürşat'ı amına kodumu. <laughs> Dedim bütün ekibi dedim organize et hesabınızda dedim.
Bizim bütün moderatör hesabınızda dedim kaç para varsa dedim hepsini dedim gönderin.
Ama var ya benim papara geçmişimi göreceksin, oradan 300 geldi, <laughs> oradan gelmiş. Bütün ekipten para geliyor amına koyayım.
Aynen.
Kim ne varsa boşaltıyor.
360, 460, 560, 660 gel. Şimdi dedim amınıza koydum, indim kumarhaneye. Şimdi dedim siktim sizi.
<laughs> Bir şey, o devamını ben söyleyebilir miyim abi benim açımdan?
Repe.
Bir saat sonra bir mesaj.
Dur dur. Dur dur anlatacağım. Rap 55 bir diamond göndermiş. Talha Ensar Bayındır. <laughs> Talha Ensar Bayındır bir aylığına abone olmuş. Teşekkür ederim kardeşim.
Aha bildirim.
Geldi amına koyayım şimdi bastım tak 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 bir dedim kızanların parası kızanlar. Çünkü şey dedim bunlara, eğer dedim koyarsam ne koyarsam dedim iki katı dedim amına koyayım, tamam mı? Kızanların parası diyorum işte bunlar diyorum safi sübyan daha 20-21 yaşında delikanlı bunlar, bunların şansıyla koyacağız mı koyacağız. Aradan 20-25 dakika geçti ananı sikeyim.
Daha uzun sürdü amına koyayım.
Hiçbir şey yok. Kürşat'a bir mesaj daha. Kürşat dedim oğlum ekipte dedim ne var ne yok. Hepsini dedim topla amına. Kürşat beni arıyor abi diyor yok diyor kimseden para, en son ne yaptık? Akabest'in kartından avans çektik amına koyayım.
Kredi kartı.
Kredi kartından nakit avans çektik dedim Akabest bekle oğlum dedim. Şimdi dedim onların amına koydum 15 dakika sonra bir daha.
Bu sefer daha hızlı.
Kürşat dedim oğlum asılın dedim bütün kart var ne var. En son dedim amına koyayım. Vallahi billahi en son telefonu açtım. Dedim sikerim dedim daha dedim yok. Bıraktım abi elimi ayağımı çektim. O yüzden yani
Kartlar bitti abi, o yüzden durdum. Başka bir şey kalmadı.
Ama en sonda iyi dayanmışsın abi. Şimdi baktım da WhatsApp geçmişini en son attıktan sonra 3 saat sonra yazmış. 3 saat dayanmış o para.
oğlum o olayı bir
Aynen, aradan 3 saat geçmiş bu
<laughs>
o para 3 saat dayanmadı.
arada.
Kumarhane geldi yanıma size bonus vermek istiyorum dedi.
Ha.
<laughs> Kumarhanenin halkla ilişkiler müdürü yanıma geldi dedi size dedi bonus veriyoruz dedi. Biraz da dedi bununla oynayın dedi kaybetmişsiniz dedi şans parası verdi. Bu sefer akıllandım 3 lira 3 lira bastım amına koyayım ondan 3 saat sürdü o.
Küçük oynamış.
Tabii canım bu sefer öyle. Ay arkadaşlar ya vallahi sonra işte neyse döneceğiz artık ertesi gün olacak. Yanıma geliyor herkes tabii şimdi tamam mı? Kumarhanenin müdürleri falan. Ataberk Bey dedi dedim buyurun. Biz dedi sizi dedi VIP müşteri olarak dedi otelimizde dedi ağırlamak istiyoruz dedi. Buyurun dedi bu kartımız dedi. Ne zaman dedi isterseniz dedi. Gelebilirsiniz dedi. Döndüm dedim tabii dedim buldunuz dedim benim gibi dedim amca. <laughs> Çağırırsınız dedim ama yok usta bir daha yani artık tamam.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Evlendik yani gençlikti bu. Hepimizin gençliğinde böyle makaraları kukaraları olmuştur. Bizden bu kadardı. Eğlendik yaptık ettik. Tamam artık geçti amına koyayım ya. Refe 55 1 okuduk lan seni amına koydum. <laughs> Çocuk hatta dayı bir de fırça yiyor. Muhammed Kamber aylık abone olmuş kardeşim. Teşekkür ederiz. Hoş geldin aramıza.
Adam, adam.
Balgün Ebru Balgün olsa gerek Ebru.